Çok şıksınız. Pardon, şıksın.
Sağ olun. Pardon, sağ ol. <laughs> Ya çok eski ve can iki arkadaşım var. Kasım ve Nergis. Onların şiddetli tavsiyesi üzerine bu alışverişe çıktım. Bari kravat takmayayım dedim. O da Kasım çok ısrar etti. Özlemişim de aslında. Bir dönem müdür yardımcılığı yapmıştım. Orada da hep böyle giyerdim. Lacivert. Siyah kadar karamsar değil ama onun kadar ciddi.
Yakışmış. Güle güle giy.
Sağ ol, sen de her zaman şıksın.
Mersi.
Ee, evet. E, sana sen diyebilmenin rahatlığıyla arkadaşıma durumu özetleyeyim. Havada soru işaretleri var çünkü. Sana söylemiştim. Her sessiz kalışımda, senin soruların karşısında hoşuna gitmeyecek şeyler var demiştim. Kutunun içinde.
Evet. Ama o kutu sonsuza kadar kapalı kalmıyor. Sen söylemezsen kendisi açılıyor bir şekilde.
Hmm. Doğru. Kendisi açılıyor. Bir süre önce mesleği bıraktım. Bırakmak zorunda kaldım. Ee, ailemden uzaklaştım. Çok param yoktu zaten. Olanı da kaybettim. Ee, sonra kendimi şehrin en ucuz otellerinden birinde buldum. Yan odada da bir komşum varmış meğerse. Adı da Dilber'miş. Evet, senin de yakından gördüğün gibi kendisi bir pavyonda çalışıyor. Üstelik bir de çocuğu var. Hatta asla peşini bırakmayan, her fırsatta kendisine şiddet uygulayan bir de kocası var.
Bütün bunlar bana da sürpriz olmuştu. Oysa ben pencereme konan yaralı bir kuşa yardım etmek istemiştim. Hepsi buydu aslında. Yani başka tesadüflere gerek kalmadan hepsini söyleyeyim dedim.
<clears throat> Yani böyle hepsi bir anda olunca biraz ağır geldi galiba.
Kusura bakma. Ama sen istedin kutuyu açmayı. Yani dernekte yaptığın konuşmanın gizli öznesi aslında Dilber'di.
Şimdi anladım. Evet. Peki seviyor musun onu?
Aslında dün gece bu maceralı ilişkiye bir son verdik.
Dün gece.
Hı. Hiçbir şey bir gecede olmaz. O gecede olur. <laughs> Yani hikayenin sonu gecelerden birine denk gelir işte. Ya sen? Seviyor musun Cenk Bey'i? Arkadaşı sorabiliriz değil mi? Sen sordun çünkü.
Doğru. Em, çok eğleniyorum onunla.
Çok eğlenceli birine benziyor zaten.
Öyledir.
Pavyon, pavyona gelmek onun fikriydi herhalde.
Yani tam olarak kimin fikriydi hatırlamıyorum açıkçası. Çünkü bayağı sarhoştum.
Sana ağır geldiğinin farkındayım ama bir iki şey daha var kutunun içinde. Allah'ım kutu örneğini son kullanışım. Çok sıkıldım. Ee, benimle görüşmek istemeyen çocuklarımdan birini buldum. Oğlumu buldum.
Gözün aydın.
<laughs> Sağ ol. Şimdi de kızımı arıyorum.
Bir zamanlar şöyle bir şey yazmıştım. İnsanlar dizili, inciden bir kolyede, inci ne kadar değerliyse iplik o kadar ince. Zor kuruyoruz ama kolay koparıyoruz bağlarımızı ya da hayat koparıyor işte. Yani ben kendi incilerimi bir araya getirmeye çalışıyorum. Bu sefer daha sağlam bir iple. Yani benim hayattaki temel meselem bu. Bitti, kutu kapandı. Sayılır. Seninle sen diyerek konuşmak zevkliymiş. Rahatlatıcıymış yani.
Sizin de eski çağlara ait böyle güzel bir tadı vardı bence.
Hı. Gene başkalarının yanında siz diyeceğiz, öyle değil mi?
Hmm. Tabii.
Pardon.
Sağ olun çocuklar, teşekkürler.
Afiyet olsun.
Versin.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun arkadaşım.
Sana da arkadaş. Hmm. Sana sen diyebilmenin şerefine.
Şerefine.